Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, iş gücü piyasasına yönelik uygulanan programların istihdama olumlu yansıdığını belirterek iki bin yirmi dört yılının son çeyreğinde istihdamın yüz kırk bir bin kişi artarak otuz iki milyon yedi yüz elli beş bine ulaştığını söyledi. İstihdam oranı ise yüzde kırk dokuz virgül altıya yükseldi. Bakan Işıkhan, işsiz sayısının yirmi üç bin kişi azaldığını ve işsizlik oranının sıfır virgül bir puanlık düşüşle yüzde sekiz virgül altı seviyesine gerilediğini belirtti. Özellikle genç işsizlik oranındaki sıfır virgül beş puanlık azalışın uygulanan politikaların başarısını gösterdiğini vurguladı. Son çeyrekte iş gücüne katılım yüz on sekiz bin kişi artarken oran yüzde elli dört virgül ikiye yükseldi. Işıkhan, gençler ve özel politika gerektiren grupların iş gücü piyasasına erişimini desteklemeye devam edeceklerini ifade etti.